Sen uyurken tenin sıcak ekmek gibi yeni çıkmış fırından. Saçın çiçek kokar, yüzün bebek gibi, masal geçer aklımdan. Sen uyurken tenin şefkatini saçar, sarılırım ardımdan.
Ben İstanbul Kantinciler ve Büfeciler Odası, Odası e, Odası'na teşekkür ediyorum huzurunuzda. Böyle bir projeyi e, cesaretlendirdi bizi. Amacına uygu, daha çok uyduğunu düşünüyoruz. Okulda yüz on tane okulumuz var Silivri'de. Artık yeni yeni düzenlemeyle okul sayısı da arttı. Bu okullarımızda yaklaşık otuz bine yakın çocuğumuz sağlıklı beslenmenin Silivri'de bir görev olduğu, mümkün olduğunu, bu da bizim görevimiz olduğunu ama bunu tabii ki sosyal bir sorumluluk gereği de başladık. Bundan sonra da umarım ve dilerim İstanbul'un her yerinde, Türkiye'nin her yerinde böyle bir çalışma yapılır. Bizim Biz belediye olarak bunu başlar başladığımızda okul okul dolaşmayı denedik baştan.
Evet.
Bunları anlattık. Fakat e, meslek kuruluşlarıyla beraber olmanın faydasını ve e, gerekliliğini şimdi daha iyi göreceğiz. Bunun hepsi bir meslek kuruluşu buna el atmadan olmuyor. E, buna da çok teşekkür ederim bu hassasiyeti gösterdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bu toplum yararına yapılmış olan sağlıklı bir çalışmanın amacına ulaşması konusunda çok daha mesafe aldıracak bizi kolay. Yani bir tanesi şimdi bir ilkokul öğrencisinin bir gün içerisinde bir tanesini yiyemeyebilir. Şu küçüklerde bakın doyurucu bir tanesiyle. Yasak koymakta da maalesef olmuyor.
Olmuyor.
Onu yerine bir alternatif, yerine daha özendirici, güzel bir seçenek koymadığınız zaman çocuk o yasağı bir şekilde deler.
Deliyor.
Gider dışarıdan alır, başka şekilde alır. Ama ben normal bir beyaz ekmekle bu ruşeymli ekmeği yiyen çocuğun bir daha öbür ekmekten yemek isteyeceğine hiç ihtimal vermiyorum. Çok lezzetli ve besleyici. Gerçekten bir tanesinde karnı doyuyor ve bayatlamıyor, çabuk bayatlamıyor, lezzeti farklı, doyuruculuğu farklı ki sağlık tarafını hiç saymıyorum. O onlarca hastalığa sebebiyet yaratan şey ortadan kaldırmış oluyor. Üretilmesini sağlamak, satılmasını sağlamak, yani tanıtımını yapmak, ihtiyaç olduğunu anlatmak. Bunlar başka bir özel sektörde buna girip yapıyorsa bizim görevimiz orada bitmiş. Ekmek tüketimi yüksek ülkelerden biriyiz. Onun için ekmeği nasıl tüketilen, yüksek oranda ekmek tüketen bir ülkede nitelikli ekmeği, besleyici ekmeği tüketmenin ne kadar önemli olduğu da ortada. Çünkü alışkanlık toplumda bizde masada ekmek olmadan doymayan bir yapımız var, kültürümüz var. Çok da yıllardır süregelen, binlerce yıllık geleneğin getirdiği süreç.
Sen uyurken tenin sıcak ekmek gibi yeni çıkmış fırından. Saçın çiçek kokar, yüzün bebek gibi, masal geçer aklımdan. Sen uyurken tenin